İyiyiz vallahi. İyisiniz, iyisiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür, Allah'a şükür. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Afiyet olsun. Allah'a şükür.
Etrafında.
Merhaba arkadaşlar. İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız? Benden başka kim bekliyor? Nasılsın Ali? İyiyim vallahi, Allah'a şükür.
Hoş gelmişsiniz. Köyden, dışarıdan geldiniz değil mi?
Kısalar Köyü. Çatalar. Çatalar.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı cumalar.
Gel katıl bana. Merhabalar.
Ayakkabı bayağı diyorum ben.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Nasılsınız?
Allah'a şükür. Benim hiç şüphem yok da.
Nasılsın hocam?
İyiyim ki sen nasılsın?
Sağ olun. Çok şükür.
Bizim grubundayım.
Hayır için çalışıyoruz. Her şeyin hayırlısı olsun.
Bak hele.
Ben şey yapayım.
Çağır onu, çağır onu.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? Var, tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz? Şurayı bitireyim, onu alacağım, hepsini alacağım. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? He? Boztahta, tamam. <laughs> Köylüsü dedi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba.
İyi misin?
Çok şükür. İyi.
Hayırlı cumalar.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba. Merhaba.
Çok şükür. Siz ne yaptınız?
Merhaba. Broşür aldınız mı?
Hayırlara vesile olur inşallah.
Hayırlara vesile olacak, ben biliyorum değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Bana zeytin ikram ediyorum. Bana.
Sonsuza kadar.
Bu bir resttir ha.
Zeytinciye zeytin.
Restini görürüm hemen.
Ses kontrol.
Sen mi yaptın? Çok güzel ha.
Sen mi yaptın?
Hemen geliyorum. Çok güzel olmuş. Bunun içinde katkı maddesi Gerçek doğal yapmış yani.
İskender abi ne yaptın İskender abi?
Sizi tebrik ederim. Genç. Genç. Güven. Güven. Benim telefonum düştüğünde sen yok muydun? Bak Telefonumu yenilemişim.
Aynen. Tamam başkanım.
Abla sana bir şey diyeceğim.
Buyur.
Ben bekarım, bana verirsen ayran veririm. Yoksa vermeyeceğim.
Duydunuz mu kızlar?
Adana'ya götür.
Adana ile geleceksin.
Öyle mi?
Evet, il başkanımızın yanına seni bekliyoruz.
Hadi bak. Senin
Sen adını söyle bana.
benim adım Ahmet Coşkun.
Hangi köy?
Filikli'den.
<laughs> Birlikli'ye geleceğim bak.
Hadi bak.
Hep bekar mı?
Hep bekar bu adamlar.
Bak gördünüz mü?
Ve veriyor bu devlet parayı.
He.
Avratlar bizi almıyor.
He? Hadi bak ne olacak? Siz buna hayır diyeceksiniz, ondan sonra olacak o iş.
Böyle işte. Hadi bak.
Hadi Allah'a emanet olun. Bu adam her seferinde aynı şeyi söyler.
Şu amca sizi. Başkanım. Başkanım. Şurada bir amca yakasındaki bayrağı gösterdi, seni sordu ha.
He, şu mu?
He.
Selamünaleyküm, nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin. Öyle mi? Ay çok memnun oldum ya. O gün geldi fabrikaların yanına, dedim seni bırakmayacağım, benden çalışacağım. Tamam. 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 Hadi Allah'a emanet olun.